Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Cengiz Kaymaz, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir televizyon videosuyla yine karşınızdayım. 55 inç ile ilgili tüm serilerde çektik. 55 inç QLED, 55 inç mini LED ve 55 inç OLED televizyonları çektik. Şimdi sırada ise 65 inç OLED videosu var. 6 tane televizyon seçtim. Videolar biraz geç geliyor. Çünkü iyi bir araştırma içerisinde oluyorum. Bu televizyonu önerirken kendime alır gibi size öneriyorum. Sizin bu modellerde memnun kalmanızı istiyorum. İşbirliğim bulunmuyor. Tamamıyla sizin desteklerinizle devam ediyorum. Yani bu yüzden abone olup yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz benim için çok önemli. Bana bu şekilde ücretsiz destek verebilirsiniz. Ben de buna göre dilediğim gibi bu televizyonları eleştirebileceğim, eksilerini söyleyebileceğim, artılarını söyleyebileceğim. Hiçbir markayla hiçbir şekilde işbirliğim bulunmuyor. Şimdi bir 6 tane televizyona bakalım. Hangi sizin için iyi, hangi sizin için uygun modellere bakalım. 65 inç burada baktığınız zaman insanlar belki evinizde işte izleme açınız, izleme mesafeniz ne kadar diye sorabiliyor. Benim televizyonlarla ilgili görüşüm şu şekilde arkadaşlar. Ben evime bir televizyon almak istiyorum. Televizyon izlerken neyi seviyorum? Maç izlemeyi, sinema, dizi, Netflix, YouTube, Amazon gibi birçok uygulama mevcut. Bunları izlerken nasıl bir zevk içinde olmak istiyorum? Yani kendimi sinemada hissetmek istiyor muyum? İşte bu yüzden odanızın veya evinizin veya bütçenizin el verdiği kadar alabilecek en büyük ekranı alabilmeyi düşünüyorum. Bu yüzden de ben daima alabilecekken en büyük ekran almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ışığı kapattıktan sonra evinizde çoluk çocuğunuzla, eşinizle bir film veya bir dizi izlediğinizde o sinema etkisini, tabii ki sinemanın yeri farklı, birçok yüksek tutarda kalitesiz salonlarda izlemek yerine iyi bir televizyonla kendi aile içerinizde sinema keyfi yaşayabilirsiniz. Bu seride 6 tane model var ve bu modeller en düşükten en yükseğe doğru gidiyor ve ayrıca hepsi de QLED teknolojisine sahip. QLED teknolojisi nedir? Standart arka aydınlatmalı LED televizyonlar zaten piyasada birçok şekilde bulunuyordu. En eski teknolojilerden bir tanesi. Samsung daha sonra QLED diye bir teknoloji icat etti. Yani bu standart LED arka aydınlatmalı televizyonların bir arasına, yani o panel arasına bir katman koyarak kuantum noktaları diye adlandırdığı bu noktalar sayesinde de ışık kuantum dot filtresi üzerinden geçiyor ve ekranda size yansıyor. Peki bunun artıları nedir? Yani anlayacağınız mavi ışığı diyelim ki geldi. Bu ışığı alarak kırmızı, yeşil renklerine daha kaliteli bir şekilde yansıtabiliyor bu renkleri sizin televizyonunuza. Bu sayede daha geniş renk gamı ve ayrıca daha saf renkler elde edebiliyoruz. Yani standart LED arka aydınlatmalı televizyonların renk kabiliyetini QLED dediğimiz teknolojiyle Samsung üst seviyeye çıkardı. Bunun da avantajları olarak yüksek parlaklık, HDR yani yüksek dinamik aralık sayesinde daha canlı görüntüler elde edebildik. Yani çıktığı yıllarda OLED'lere göre en büyük artısı daha çok parlaklık sunuyordu. Yani OLED'lerden daha çok parlaklık sunuyordu. Onu OLED videosunda ayrı bir değerlendireceğiz zaten. Bunun bize getirdiği diğer noktalarda aydınlık odalarda, ışığı bol olan odalarda Çok büyük etkisi oluyordu. Yani televizyon ekranı daha parlak olduğu için daha iyi görüntü elde edebiliyordu. Tabii ki bu teknoloji arka aydınlatmalı standart LED TV'lerin yerine geçmişti. Yani onun en büyük eksiği olan renk kısmında az olan, yani renk canlılığı az olan kısmında arttırıp daha yüksek parlaklık ve HDR sağladı bize. Samsung bu televizyonlarına QLED diyor. Neo QLED serisi ayrı, o mini LED teknolojisine bağlı. LG QNED teknolojisi söylüyor. LG kendine göre bunu adlandırmış. Diğer marka üreticiler de QLED veya TCL'in parlaklığı arttırarak QLED Pro dediği modelleri de mevcut. Ben hepsine bu videoda bahsedeceğim. Yani bu videoyu izledikten sonra hiçbir şekilde aklınızda soru işareti kalmayacak. QLED teknolojisine bahsettik ve şimdi televizyonlara geçelim. 6 tane televizyon seçtim ve her televizyon için ayrı ayrı değerlendirmemi televizyonun sonunda söyleyeceğim. Genel değerlendirmeyi de videonun sonunda size söyleyeceğim. Birinci televizyonumuz Sunny markası. Ben bu televizyonu birçok kişiye tavsiye ettim. Birçok kişiye aldırdım. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi gerçekten İzmir bölgesinde, yani şehirlerde, büyük şehirlerde servis noktaları çok iyi çalışıyordu. Ayrıca sunduğu fiyat performans ürünüyle birlikte iyi bir fiyat denge politikası sağlıyordu bize. Bu model SN65 QMN 252 modeli. Buradaki Q harfi QLED teknolojisine sahip olduğunu söylüyor. Bazı modellerinde IPS ekran kullanıyor ama bazı modellerinde VA panel kullanıyor. Maalesef ve maalesef üreticiler hangi paneli kullandığını kolay kolay söylemiyorlar. Bunu nasıl anlayabiliriz? Diyelim ki bu televizyonu almaya karar verdiniz. Bir mağazaya gittiniz. Televizyona yandan baktığınızda eğer ki görüntü kaybı olmuyorsa IPS'tir. Görüntü kaybı oluyorsa VA paneldir. Birçok videomda zaten IPS ve VA panel hakkında detaylı bir video yapmıştım. Standartta bu televizyon 350 ile 300 arasında bir parlaklığa sahip. HDR görüntü devreye girdiğinde 380 ile 420 nit arasına çıkıyor. Aydınlık odada sizi idare edebilir ama premium bir beklenti içinde olmamamız gerekiyor. 2x10 iki tane hoparlörü bulunuyor. Yani toplamda 20 wattlık bir ses gücüyle geliyor. Bu televizyonu önermemin en büyük sebeplerden bir tanesi aslında dahili WebOS işletim sistemiyle geliyor. Bence şu anda televizyon dünyasında en akıcı işletim sistemlerinden bir tanesi. Çünkü buradaki avantajını Air Kumanda ile kazanıyor. Air Kumanda LG'ye ait bir patentle geliyor. Televizyon büyük olduğu zaman sürekli zaten videolarımda göreceksiniz. Böyle tık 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 basıp da tek tek harflere gelmektense elinizi hızlı bir hareketle o harfin üzerine geliyorsunuz. Tarayıcıdan hemen hızlı bir şekilde filmleri açabiliyorsunuz. Hemen ayarlar kısmına girebiliyorsunuz. Bunun avantajı çok fazla. Bu yüzden de bu televizyon aslında işletim sistemiyle ve ayrıca fiyatıyla ön plana çıkıyor. Peki bunun dezavantajı var mı bu televizyonun? Tabii ki var. İstediğimiz parlaklıklara çıkamıyor. Biraz daha yüksek parlaklık beklerdik. Fiyatına göre ideal mi? İdeal. Bir de ayrıca maç izleme konusunda bazen yani güncellemeden kaynaklı olduğunu düşünüyorum bazı modellerinde ama çoğu güncellemelerle çözdüklerini söylediler. Çünkü ben geçen gün bir arkadaşıma aldırmıştım. Güncelleme geldi. Güncellemesini yaptım. Çoğu sorunlarının gittiğini söyledi. İkinci televizyonumuz TCL markasına ait. TCL markası ile ilgili görüşlerimi söyleyeyim. Arkadaşlar aslında TCL çok fiyat performans ürünü televizyonlar Türkiye'ye getiriyor. Kızdığım noktalardan bir tanesi yurt dışından bana yazan bazı kullanıcılar, takipçiler var ve soruyorlar.
Abi TCL mi alalım, Samsung mu alalım veya LG mi alalım? Oradaki fiyat bandını sorduğumuzda TCL'in mini LED teknoloji sahip bir modelinden örnek vermek gerekirse aynı televizyonun oradaki fiyatıyla Samsung'un mini LED teknolojisine sahip olan en yüksek modellerinin hemen hemen, yani teknik olarak ikisini yan yana koyduğunuzda aynı özelliklere sahip oluyor. TCL orada yarı fiyatına satarken Samsung televizyonlarına göre burada ise birbirine yakın fiyata sunuyor. Burada iki tane soru olabilir. Bir, acaba Samsung yüksek mi satıyor yurt dışında? Acaba TCL Türkiye'de mi yüksek satıyor? Bazı modellerinde fiyat çok düşük olabiliyor ama bazı modellerinde de çok yüksek. Şunu da söyleyeyim. Google TV ile geliyor. İşletim sistemi kısmında sorun yaşamıyorsunuz. Sadece servis noktasında eğer ki Türkiye'nin Anadolu illerinden bir tanesinden alacaksanız muhakkak bir tane mağazadan alın. İnternetten aldığınızda televizyon eğer servis noktasında bir sıkıntı çıkarsa muhatap bulmanız çok zor. Çünkü Türkiye'de tüketiciyi düşünen bir sistem maalesef yok. Bu yüzden de kendi önleminizi kendiniz almanız lazım. Fazla uzattım bu konuda. Modele geçtiğimizde 65T6C modeli. Bu model VA panelle geliyor. Parlaklık 300 ile 400 arasında standart görüntüde. HDR görüntüsüne çıktığında HDR 450 ile 500 nite kadar çıkabiliyor. Bu konuda bir önceki Sunny'e göre parlaklığın daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Google TV ile geliyor. Artıları nedir? Parlaklık konusunda istediğimiz seviyeye gelmemesine rağmen iyi bir seviyede olduğunu söyleyebilirim fiyat etiketine göre. Ayrıca kullandığı QLED panelde doygun, yeterli bir seviyede, kullanıcılar geri dönüşleri olumlu yönde. 2x12 ses sistemiyle geliyor. Yani toplamda 24 wattlık bir ses gücüyle geliyor. Ayrıca Dolby Audio desteği de bu cihazda bulunmakta. Televizyonun avantajları fiyat performans konusunda iyi değerler sunuyor. Google TV ile gelmesi bir avantaj. Çünkü birçok uygulamayı bulabiliyorsunuz. Eksi kısmında da HDR kısmında o kadar güçlü olmadığını söyleyebilirim. Üçüncü cihazımıza da yine TCL markasından bir model seçtim. Niye TCL'leri fazla koydum? Çünkü fiyat performans konusunda bu indirimlerle çok iyi fiyatlara geliyor. Biz de koymak zorunda kalıyoruz ama yine söylüyorum, bölgenizde TCL teknik servisi yoksa sadece mağazalardan alın. Bu modelde 65 t7bg modeli. TCL'in dediğine göre bazı kaynaklarda VA panelle geldiğini söylüyor. Bir önceki modele göre standartta 400 ile 450 arasında bir parlaklık sunuyor. HDR'da ise 500 ile 600 arasında bir parlaklık sunuyor. TCL burada QLED Pro diye adlandırıyor. Dediğim gibi parlaklık biraz daha üst seviye. Panel olarak iyi bir panel olduğunu söyleyebilirim. Özellikle QLED kısmında 2x12 sesle geliyor. Dolby Vision Atmos destekli. Bir önceki modele göre fiyat performans konusunda kullandığı QLED teknolojisiyle birlikte iyi bir değere sahip. Ayrıca Google TV yine aynı şekilde bir önceki modelde de bulunuyor. Burada da bir avantaj sağlıyor bize. Sadece biraz burada fiyat kısmının biraz daha ucuz olmasını beklerdim. Aslında bir önceki model daha da ucuz olması lazım. Bu QLED Pro'da ondan biraz ücreti yüksek olması gerekiyordu. Dördüncü modelimiz bana yorumlarda en çok sorulan Xiaomi marka televizyon. Xiaomi marka televizyon Türkiye'ye yeni geldi. Bu modeli ben niye koydum? Çünkü mağazalardan alırsanız Yine tavsiye ediyorum. Çünkü teknik servis konusunda bize nasıl bir geri dönüş sağlayacağını bilmiyoruz. Sadece renk konusunda %100'ü desteklememekle beraber %93 renk gamını destekliyor. Peki bu çok büyük eksiklik mi? Değil. Bunun farkına biz varamayız. Sadece bunun bir bilgi olarak size söylemek zorundayım. Bu model Xiaomi A Pro modeli 65 inç boyutunda. VA panelle geliyor. Standartta 350 ile 400 nit arasında geliyor. HDR'da ise 450 ile 500 nit bir parlaklığa sahip. Biz QLED'lerde niye parlaklığa değiniyoruz? Çünkü burada QLED'de en büyük etken parlaklık kısmında. Bir önceki TCL'in parlaklığı bu televizyondan daha iyi. Aynı şekilde yine bu da Google TV ile geliyor. Bu da büyük bir avantaj. Google TV gerçekten son Google Android TV'den bahsetmiyorum. O da iyiydi ama Google TV akıcılık kısmında çoğu eksiğini gidermiş. 2x10 ses gücüyle geliyor. Bazı bölgelerde 12 watt olduğunu söylüyorlar ama bunu tam bilmiyoruz. Aradaki 2 watt o kadar önemli değil. Dediğim gibi parlaklığı düşük. Artıları ise Google TV ile gelmesi ve QLED teknolojisine sahip olması. Fiyat kısmında da indirimli fiyatlarına denk gelirseniz güzel fiyatlara alabilirsiniz. Son iki cihazımıza geldiğimizde bildiğimiz iki markadan ekledim. Beşinci cihazımız LG markasına ait. LG'nin bu modeli 65 QNED 70A6A modeli. Bu LG QNED diye geçiyor. Aslında LG'nin gerçek QLED'i mini LED teknolojisinde kullanıyor. Burada QNED diye bir katman koyduğunu söylüyor. QLED kadar başarılı mı? Tam o seviyede değil. LG'nin bildiğimiz kadarıyla sürekli televizyonlarında IPS panel kullanıyor. Standartta maalesef 350 ile 370 arasında bir parlaklık sunuyor. HDR'da ise 400 ile 450 nit bir parlaklık sunuyor. Avantajları neler bu televizyonun? İşletim sistemi ve Air Kumanda planında çok önemli. Bu yüzden de 2025 yılında çıktığı için 4 tane işletim sistemi güncellemesi alacak. Yani 2025 yılında aldığınız bu model WebOS 25 ile geliyor diyelim. WebOS 29'a kadar güncelleme alacak. Bu sayede de uygulamalarınız güncel olacaktır. LG'nin marketi dolu dolu bir market. Birçok uygulama mevcut. Tabii ki dışarıdan bir uygulama yükleyecekseniz LG'nin bu WebOS işletim sistemi desteklemiyor. Burada ise zaten güncelleme verdikleri için bu televizyonlar üst seviye modellere geçiyor. Ses tarafında da 2x10 wattlık bir ses gücüyle geliyor. Arkadaşlar son cihazımız Samsung markasına ait. Samsung'un birbirine benzeyen ve model isimlerinin farklı olan birçok kategoride televizyonu var. Bu model 65Q8F modeli. Bu model F modeli. Bir önceki modelde FA veya F5 diye modeller vardı. Birbirine çok benziyorlar ama farklı isimlendiriyorlar. Samsung bunu yapıyor. Başka pazarlara sunacağı model isimlerini Türkiye'de getirebiliyor. Burada bir herhangi sıkıntı bulunmuyor. Ben 8F modelini seçtim. 2025 yılında çıkmış. Gerçek QLED televizyon aslında bu televizyon. Ve ayrıca VA panelle geliyor. VA panel aslında karşıdan izleyeceğiniz için en mantıklı panellerden bir tanesi. Direkt Full Array teknolojisiyle geliyor. Yani parlaklığı direkt size veriyor. Ve kullandığı QLED teknolojisi sayesinde sınıfındaki en iyi siyahlara sahip. Standart görüntüde 500 ile 600 nit gibi parlaklık sunuyor. HDR görüntüde 700 ile 900 nit gibi bir parlaklığa kadar çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi bu televizyonlar arasında parlaklığı en yüksek olan televizyon. Karanlık bir ortamda HDR görüntüye sahip bir film açtığınızda ben bu televizyonu denedim. Kuzenime almıştım. Bu konuda şunu söyleyebilirim.
Film izlemek için, maç izlemek için en iyi panel. QLED teknolojisi içinde. 20 wattlık hoparlör sistemiyle geliyor. Ayrıca Tizen işletim sistemi, Samsung'un kendi işletim sistemi, stabilite, akıcılık konusunda iyi bir işletim sistemi, market konusunda Android ile yarışabilecek durumda. Çünkü dünyanın en çok televizyon satan üreticisi. Bu yüzden de hiçbir uygulama eksiği bulunmuyor. Her türlü uygulamayı bulabiliyorsunuz. Dışarıdan bu televizyona uygulama yüklenmiyor ve ayrıca bu televizyonda One UI arayüzüyle geliyor. Cep telefonlarından aşina olduğumuz bu isim ve ayrıca 4 tane de büyük işletim sistemi güncellemesi alacak. Bu da büyük avantaj. Yani QLED bir televizyon alacaksınız. Bütçeniz QLED bir televizyona yetiyor. Bu sınıfta alabileceğiniz en iyi televizyon. Tek eksiği fiyatı. Biraz fiyatı daha uygun olsaydı Samsung tarafından daha avantajlı olabilir. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse arkadaşlar, eğer ki bir QLED televizyon alacaksınız, en ucuz modellerden bir tanesi olsun diyorsanız WebOS işletim sistemi benim için önemli. Air kumandayı da ben tavsiye ediyorum zaten. Burada Sunny'yi tavsiye ediyorum. Diyelim ki fiyat performans oranı yüksek olan bir model istiyorsunuz ve benim için TCL markası önemli değil, ben burada teknik servis konusunda sıkıntı yaşamam diyorsanız TCL'in QLED Pro modelini size tavsiye ediyorum. Ama siz WebOS işletim sistemine aşinasınız. LG televizyon kullanıyorsunuz. Televizyonu da yan açıdan izleyeceksiniz. Parlaklık ve görüntü kalitesinin kaybolmasını istemiyorsunuz. Bu yüzden de LG'nin QNED 70 A6A modelini size tavsiye ediyorum. Ama bunların içerisinde en yüksek parlaklığa ve en iyi QLED teknolojisine sahip olan modeli mi istiyorsun? O zaman Samsung'un 8F modelini size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimden geldiği kadarıyla artılarını eksilerini size söylemeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla da bu videoları size yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü şu anda yılın son günlerinde indirimler birçok şekilde artıyor. Güncel olarak bana her türlü soruyu sorabilirsiniz. Altta elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Yetişemediğim noktalarda sonradan gördüğüm anda tekrardan geri dönüş yapabiliyorum. Beni Instagram'dan da takip edin. Oradan da yazabilirsiniz. Müsait olduğum zaman yine tekrardan cevap verebilirim. Bu gibi videoların gelmesi tabii ki sizin abone olmanız ve beğenmeniz konusunda bana daha çok teşvik veriyor ve ben de böyle videoları çekmeye devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.